Herkese merhabalar. 4'ten 5'e hazırlık kampımıza son 2 gün kaldı. Sizlerle birlikte 4. sınıf adasından 5. sınıf adasına ne yapıyoruz Tonguç evladım benim?
Uçuşa geçiyoruz.
Harikasın, mükemmelsin ve sizlerle birlikte 4. sınıfımızın minik bir tekrarını ve 5. sınıfın ön hazırlığını yaparak 5. sınıfa muhteşem bir başlangıç yapacağız. Neden Tonguç evladım benim?
Ortaokula geçiyorum öğretmenim.
Aynen dediğin çok doğru. Artık ortaokula geçiyoruz ve ortaokula geçtiğimiz için de mutlaka mutlaka güçlü bir başlangıç yapmamız lazım. Şimdi arkadaşlar birçok ilkokul öğretmeni arkadaşımızdan, ortaokul öğretmeni arkadaşımızdan tabii ki bir sürü var.
Sizin öğretmen arkadaşınız mı var?
Tonguç evladım benim. Devlet okullarında, kolejlerde, farklı farklı okullarda benim birçok öğretmen arkadaşım var. Ben de öğretmenim sonuçta. Benim arkadaşlarım da öğretmen oluyor. İşte öğretmen arkadaşlarımıza sorduğumuzda bilhassa 2'den 3'e, 3'ten 4'e, 4'ten 5'e geçişlerde, 4'ten 5'e biraz daha az ama bilhassa 2'den 3'e, 3'ten 4'e, 4'ten 5'e geçişlerde öğrencilerin bir alt sınıfta öğrenilen bilgileri kolay unuttuğunu söylediler. Yani yazın dinleniyoruz, enerjimizi depoluyoruz, güzel güzel vakit geçiriyoruz ama diğer sınıfa başladığımızda bir alt sınıfta öğrenilenlerin unutulduğunu söylediler. Tekrarın önemli olduğunu söylediler. Bizler de zaten 4'ten 5'e hazırlık kampımızda ne yapacağız? Harika bir şekilde temel dersleri öncelikle tekrar edip ardından da 5. sınıfa ön hazırlığımızı yapacağız. Burada şu çok önemli Tonguç öğretmenim. Yazın yapmamız gereken ilk şey tabii ki de dinlenmek, gezmek, enerji depolamak. Mutlaka dinleneceğiz, gezeceğiz, enerji depolayacağız. Bazen dışarıda oynayacağız, bazen evde oynayacağız. Evde mesela sen online oyunlar oynuyor musun Tonguç evladım benim?
Fortnite mı, Brawl Stars mı hocam?
Ya ben Brawl Stars'ıyım, onu söyleyeyim Tonguç evladım benim ama yani bunlardan daha güzel oyunlar da oynayabiliriz evde. Arkadaşlarımızla sohbetler edebiliriz, gezebiliriz. Dışarıda bilhassa yazın bu D vitamini almak için güneş enerjisinden faydalanmamız çok önemli. Dışarıda oynamak çok daha faydalı. Dolayısıyla yazın hem dinleneceğiz hem evde oyunlar oynayacağız ve harika bir şekilde enerjimizi depolayacağız. Ama öğretmenlerimiz de dediği gibi bir alt sınıfta öğrenilen bilgileri kolay kolay unutmamak için 4'ten 5 hazırlık kampımıza da katılacağız. Şimdi sizlerden gelen yorumlar çok değerli. Müzeyyen Söğütçü isimli bir öğrencimiz demiş ki okullar bitti. Oh be, evet gerçekten. Yaz planlarımız için video gelecek mi Tonguç? Matematikte eksiğim var demiş. Arkadaşlar az önce söylediğimiz gibi sizlere yazın muhteşem bir kamp hazırlıyoruz. 4'ten 5 hazırlık kampımızda sizlerle birlikte başarıdan başarıya koşacağız arkadaşlar. Burada şunu söyleyelim. Kampımıza 2 gün kaldı. 24 Haziran'da 4'ten 5'e hazırlık kampımız başlıyor ve harika bir şekilde ortaokula geçerken 4. sınıftaki öğrendiklerimizi çok güzel bir şekilde tekrar edeceğiz. Burada 4. sınıf telafi tekrarları ve 5. sınıfa ön hazırlık olacak. Burada küçük küçük mintoş mintoş çok güzel videolar hazırladık. Bunları 4. sınıf kanalımıza yayınlayacağız ve 5. sınıfa geçerken harika bir şekilde videolarımızı öğrenmiş olacağız. Günün yıldız kaynağına baktığımızda ise 0'dan 5'e sayısal konu anlatımı soru bankası 4'ten 5'e hazırlık setinin içerisinde de görebileceğimiz bir kitap. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Şöyle açalım. İsmini hemen şöyle içinden çıkaralım. Biliyorsun ki Tonguç evladım benim 4'ten 5'e hazırlık setimizin içerisinde 4'ten 5'e hazırlık kitabı, 0'dan 5'e sözel ve sayısal kitaplarımız var. Bugün sana 0'dan 5'e sayısal kitabı göstermek istiyorum. Burada konuları küçük küçük parçalara böldük. Yani matematikte öğreneceğimiz konuları toplama çıkarma, zihinden toplama çıkarma, çarpma ve bölme, zihinden çarpma bölme, her birini küçük küçük parçalara böldük ve böylece konu soru. Konu soru yöntemiyle hem matematikte hem fen dersinde solda konu sağda soru yöntemiyle konuları sana infografik, resimli, eğlenceli bir şekilde hazırladık. Bu 0'dan 5'e sayısal kitabı Bir de bunun sözeli var. Sözelinde de yine konu soru yöntemiyle konuları böyle renkli, resimli, eğlenceli bir şekilde.
Çok güzel, çok süper duruyor hocam.
Evet, ben de çok beğeniyorum. Gerçekten çok güzel duruyor böyle. Bu karikatürler, bu resimler bizim öğrenme zevkimizi biraz daha artırıyor. Konuları böldük. Aynı zamanda biliyorsun hem kampa ismini veren, yani 4'ten 5 hazırlık kampına ismini veren, hem de sete ismini veren 4'ten 5 hazırlık kitabımızda mutlaka bu setle beraber almanı tavsiye ederim. Bu üçünü 4'ten 5 hazırlık setinin içerisinde sana en yakın Tonguç Kırtasiye'de bulabilirsin ya da Tonguç mağazadan alabilirsin. O zaman kampımıza 2 gün kaldı. 4'ten 5 hazırlık kampımız geliyor. Sana İngilizce olarak sormak istiyorum Tonguç evladım benim. Are you ready?
I am ready teacher.
Vay, İngilizce biliyorum diyorsun. Hazır mısın dedim. Hazırım dedim. Tebrik ediyorum seni. O zaman arkadaşlar siz de hazırsanız hadi bakalım 4'ten 5 hazırlık kampımıza az kaldı. Ödülü soru yorumlarınızı bekliyoruz. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.